Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Efecan. Bugün sizlerle birlikte turnuva yapacağız. Tabii ki de babamla.
Ama kendini tam göstermiyor sanki kamera.
Gösteriyorum.
Evet. Evet, ben spikerlik yapayım şu anda. İspikerlik yapayım. Efecan Bulut şimdi tamam. Bunu önemli değil. Sen devam et. Devam et.
Tamam.
Evet, Efecan Bulut şu anda beş parmak dağların birinci basamağına zıpladı ve göbeğin üstüne yattı. Turnuvanın birinci dağında bitti. Şimdi ama sıra bende olması lazım. Şu anda hile yapıyor Efecan Bulut.
Ne doğru.
Siz kusura bakmayın, biraz üçkağıtçı bir oğlum olduğu için.
<laughs>
Evet, ben Erman Bulut. Şimdi e, beş parmak dağlarının ikinci basamağından zıpladık. Güzel bir zıplayış ve sıfır.
Ne fırtına düştü. <laughs>
Şimdi reklam girdi oyuna. Dur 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 elleme. Acele etme, dur dur dur.
Ya dur bir dakika. Şu an şey yaptık.
Sen bir dakika dur.
Bekle.
Evet, gördüğünüz gibi oğlum Efecan hiç durmuyor. Birazdan dayak yiyecek videoda. Şöyle yüzüne bakın.
Ya.
Dayak yemeden önceki ve sonraki haline göre. Hadi devam et. Turnuva başladı.
Yok, ben sensiz video çek. Ben sen ben sensiz daha güzel video çekeceğim.
Hadi. Oğlum kendini göstersene. Kamera seni görmüyor ki. Saçlarını görüyor.
<laughs>
<laughs> Evet. Ha, şimdi böyle daha güzel oldu. Evet, Efecan atladı. Vay be, Amazon atlayışı yapmış Efecan. Üçüncü basamaktan zıpladı. Oha, ne kadar ballısın Efecan. Ve son daha bakalım Efecan kazanacak mı? Döndü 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 ve bravo. Süper bir atlayış. Evet. Efecan ve kaybetti. Efecan şu anda bir sıfır önde diyebiliriz.
O yüzden yine başlayacağım.
Evet. Evet, şimdi ay, bende sıra. Bakalım. Evet, ben başlıyorum. Birinci atlayış. Güzel bir atlayış umuduyla.
Ne? Fırtınanın üstüne.
Şakir atlayışı. Ulan niye ben yapamıyorum ya? Evet, Efecan Bulut bakalım yine başladı.
Ve
Mo Mozartladı. <laughs> Evet. Ya Allah. <laughs>
bu sefer
Evet. Onu sürekli reklam geliyor.
bilmiyorum. Reklam.
Aynen. Evet arkadaşlar.
Götü yerinden ayrıldı.
Neyse, videoyu kapat. Başka bir tane daha video çekelim birazdan. Bunu, bunu ön yapıştıralım şeye, internete. Kapat bunu.
Tamam bekle.
İkinci videoda görüşmek üzere.
Bay bay.